Merhabalar hanımlar. Aysun Oya Dünyası kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugünkü modelim iki kere de giden sıra oyası hanımlar. Örümcekle. Ben biraz ütü bastım modelime. Şöyle göstereyim. Çıtı pıtı bir model oldu hanımlar. Hanımlar, yazmam çok eskiden almıştım ben. Daha öncelerden. Ezgi diye bir marka vardı. Onun markası. Böyle modeller çıkartarak değerlendirmek istedim. Yine de ben iplerimi söyleyeyim. Ortadaki ipim leylak küf yeşili hanımlar. Diğer ipim altın başak yedi yüz elli sekiz numara. Hemen ben başlangıç kısmını size göstererek şuradan başlayacağım. Hemen başka bir iple başlayacağım hanımlar. İpimi tığıma sabitliyorum. Bu şekilde hemen tığ battığımdan, pardon, ipimi tığıma sabitliyorum. Bir iki kere tığıma ip doluyorum. Hemen bir, iki, üç ve dört kere de çıkıyorum. Hemen buraya bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. bir, iki kere tığıma doladım. Şu çubuk oluşturduğum yerin dibine battım. bir, iki, üç ve dört kere de çıktım. beş tane zincir çektim. Burada oluşan yuvanın içine battım. dört tane sık iğne yaptım içine. Beşinciyi de dibine battım hanımlar. Hemen bir tane örümcek yapıyorum. bir, iki tane tığıma doladım. iki tane tığ battısı atladım. bir, iki, üç ve dört kere de çıkıyorum.
bir, iki, üç tane zincirimi çektim. iki tane tığıma doladım. bir, iki, üç, dört kere de çıktım. beş tane zincirimi çektim. Hemen bir tane örümcek yaptım. bir, iki tane tığıma doladım. Bu şekilde hanımlar. Buradan göstereyim alt kısmını o zaman. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. iki kere tığıma doladım. bir, iki, üç ve dördüncü de çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Hemen bir tane pipirik yaptım. iki, üç, dört, beşinci de hemen dibine battım hanımlar. Hemen örümceğimi çekiyorum. Küçük orta boy bir örümcek çekiyoruz. İki kere doladım. Çok da küçük çekmiyoruz hanımlar. Şu şekilde. Tığ battılarımı da iki çektim ben. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. beş tane zincirimi çektim ve yuvanın içine battım. iki, üç, dört, beşinci de dibine battım. Hemen örümceğimi yaptım. iki zincirimi, iki tane ipime doladım. bir, iki, üç, dört kere de çıktım hanımlar. Hemen birkaç tane daha yapayım. üç tane zincirimi çektim. iki kere ipimi doladım. bir, iki, üç, dört kere de çıktım. beş zincirimi çektim. Yuvanın içine battım. Beşinciyi de dibine battım. Hemen örümceğimi yaptım. iki tane atladım. dört kere de çıktım. iki tane doladım. Burayı da dört kere de çıkıyoruz.
Beşinciye hemen dibine batıp evet, altı tane modelimiz çıkmış oldu hanımlar. Umarım anlaşılmıştır alt kısmı. Çok da basit. Ben hemen üst kısmını da göstereceğim size. İpinizi tığınıza sabitliyorsunuz. İpinizi tığınıza sabitlediniz. İlk başladığımız şuradaki pipiriğin içinden başlıyorsunuz hanımlar. Direkt batıyorsunuz. Direkt battık. beş tane zincir çektim. Yuvanın içine kapattım. beş tane çektim, kapattım. beş tane çektim, kapattım. dört tane pipirik oluyor. Hemen bir, iki, üç zincirimi çektim arada. Karşıdaki yuvanın içine atladım. beş tane zincirimi çektim. dört tane yaptım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Hemen karşıdaki yuvanın içine battım. Evet, dört tane yaptım. üç zincirimi çektim, karşıya battım. Hemen kapattım.
Hemen karşıya battım. Evet hanımlar, modelimiz çıktı. Bu şekilde. Hanımlar böyle geriliyor gibi gözükebilir ama ütüyü bastığınız zaman zaten bu zincirler de açma yapıyor. Evet, çok güzel bir model çıktı hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz hanımlar. Instagram hesabım aysununoyadunyasi. Oradan da takip edebilirsiniz. Hanımlar, yazmamın numarası yok. Şöyle satılan yazmalardan Ezgi markası. Hepinize kolay gelsin.